Selam arkadaşlar, ben Bay Farkider ve yepyeni bir videoma yeniden hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte yine Cille konuşuyor olacağız. Şimdi bildiğiniz gibi arkadaşlar, Cille'nin bir filmi çıktı. Cille iki bin altmış dokuz filmi. Ve bu filmde de arkadaşlar bir sürü olaylar yaşandı. Bir olay gelişti, sonuçlandı. Sonuçta film bitti. İzleyemedim ama çoğunu, e, spoiler yiyerek falan da duymuş oldum. Ee, arkadaşlar şu an Cille iki bin altmış dokuz bitti bildiğiniz gibi. Tabii ki ikinci filmde referans da verdiler. Cille iki bin altmış dokuzda duyduğum kadarıyla son sahnesi iki bin yetmiş filmine zemin hazırlıyormuş. Şimdi iki bin altmış dokuz bitti. Biz daha iki bin altmış dokuzdan haberimiz yok. iki bin yetmiş neyin nesi diye soracak olursanız şu an izleyenler için bu video iki bin yetmiş filmi arkadaşlar gelecek. Evet, ne zaman gelecek? iki bin yirmi altı mı? iki bin yirmi yedi mi? Kaç yılını gösterecekler? Zaten iki bin kaçta başladı bu iki bin altmış dokuzun yapımı? Kaçta başladı biliyor musunuz arkadaşlar? Tam iki bin on dokuzdan beri Cille iki bin altmış dokuz için uğraşıyorlar. Yani düşünün siz artık iki bin yetmiş filmine kim bilir ne zaman çıkartacak bu hıyarlar. Bana kalırsa Ammar abi bunu daha şu an çalışmaya başlamış olabilir. Belki de çalışmıyordur. Sadece böyle isimle senaryosunu yazıyordur belki şu an. Hiçbir fikrim yok, hiçbir detay yok, hiçbir bilgi yok. Sadece bize şöyle dendi. Cille iki bin altmış dokuz filminden sonra Cille iki bin yetmiş ve iki bin yetmiş bir olarak iki film daha gelecek dendi. Yani üçleme olacak aslında. Bu üçlü bir Cille filmi olacak. Üç Cille üçlemesi izleyeceğiz yani. İlk filmi tabii ki beğenenler vardı, beğenmeyenler vardı. Animasyon kalitesi arkadaşlar yine çalışıldığı takdirde gayet iyi bir animasyon kalitesi sahip. Bakın bir ani-, bir yapın, e, şeyin yani çizgi dizi olsun, filmin olsun animasyon kalitesinin önemi çok önemli değildir. Eğer senaryosu varsa zaten animasyon kapanır. Eğer Cille filminin de güzel bir senaryosu varsa muhakkak ki bu açık kapanacaktır arkadaşlar. Siz bunu dert etmeyin. iki bin yetmiş filminde bizim karşımıza nasıl bir senaryo çıkartabilirler? iki bin altmış dokuzda ana karakter, e, ana kötü karakter Lor-, Lorvin'in olmadığını öğreniyoruz. Lorvin'i aslında yöneten bir karanlık güç var. Şu an ekranda gördüğünüz bu karanlık güç zamanında, e, yani tasarım değiştirmeden ilk, e, daha tasarım değiştirmeden önceki hali bu. Tasarım değiştirdikten sonraki halini ise bilmiyoruz arkadaşlar. Bu şeytan karakter Lorvin'i kontrol ediyor falan, öyle bir Legaluga'da güzel bir senaryosu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar Cille filminin. Ee, herhalde bu, bu karakter, yani kötü karakter ölmüyor diye düşünüyorum. İkinci filmde de kötü karakter olarak belki o karakteri görürüz. Lorvin zaten ölmüş diye duydum. Evet, bu da ayrı bir spoiler arkadaşlar. Lorvin ölmüş ama o onu yöneten ana karakter, kötü karakter, asıl kötü karakter de öyle bir şeymiş. Ee, evet, yani ikinci filmde onunla ilgili bir şey izleyebiliriz. iki bin yetmişte mesela daha çok tarihimizle ilgili bir şeyler yapabilir. Çünkü İstanbul'a geldik. İstanbul'dayken Kayralara, e, Yani şöyle bir şey teori, teori vardı. Bildiğiniz gibi dört buçuk milyar yıl ön, alt pardon altı buçuk milyar yıl önce yaşadığını belirten e, bir karakter vardı. Yani Kayralarla bu günümüzdeki insanlar arasında tam altı buçuk milyar yıl vardı ve bu tarihte insanlar yeniden mi var olmuş bir şeyler lego logosu vardı. O teoride bir, bir, bir başka videomuzda değiniriz arkadaşlar. Ee, o teorinin şeyinde falan neyse işte.
Dışında yaşayanları katletmek için peş peşe nükleer bombalar patlatılmış.
Yani şimdi siz bizim torunlarımız mı oluyorsunuz?
Tam olarak değil. Vişlerden öğrendiğime göre sizin zamanınızla bu zaman arasında yaklaşık altı milyar yıl var. Bu süreçte dünyadaki yaşam pek çok kez kendini gizleyip yeniden ortaya çıkmış. Sizin değil, başka birilerinin torunlarıyız. Ama hepimiz aynı hücreden geliyoruz.
E, ta, Kayralara belki bizim Osmanlı tarihine falan dair bir şeyler yapabilirler. Yani İstanbul'a gelmişken o İstanbul'un eskisine dair Roma'yı belki değinebilirler falan. Öyle iki bin yetmişte öyle bir şey izleyebiliriz. iki bin yetmiş bir zaten direkt iki bin yetmiş bir, yani bin yetmiş birden bin yıl, bin yıl sonrasına ilgili öyle bir şeyler olabilir arkadaşlar. E, tabii onun dışında iki bin yetmiş filmimizde de yine ikinci filmimizin devam, yani birinci filmimizin devamı olacak. Birinci filmi izlemedim. Eğer birinci filmi izlersem bu konuyla ilgili daha iyi de yorum yapabilirim arkadaşlar. Neyse, ha-, hala abone olmadıysanız abone olup, e, videoma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek olursanız sizlere çok teşekkür ederim. E, şimdiden yani görüşmek üzere, hoşça kalın diyelim. Lafı uzatmadan, e, sizlere veda edelim.